Lan beni çekme.
Seni çekmiyorum da nereden geliyorsun böyle?
Öteden çekme, ben medikalden geliyorum.
He.
Sen hasafeti çek.
Yemeğe gitmiyor mu? Nereye diyor?
Ne?
Yemek var ya.
Ben yemekten çıktım.
Olsun.
Ben zaten yiyeceğim yemek yok, pehrizim.
He. Aydın'a gelmiyor mu yemeğe?
He?
Aydın.
O yemez de gelmez de yemez.
Gelsin, yemezse yemezsin, burada bulunsun.
Oh, gel o sonra.
He, sen söyle gelsin. Bak video çekiyorum, bak gelsin.
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki?
Afiyet olsun.
Biz Resul'den çok memnunuz, o da bizden memnun mu ki?
Beni mi diyorsun? Geldim geldim.
Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki.
Ha baksana çilerek götürüyorlar bunlar da.
Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki.
Sen bakmazsan ben dönerim. <laughs>
Doyulur mu Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e?
Evet hocam. Hoş bulduk, hoş bulduk. Camiye yetişemedik.
Olsun, sonra yetiştin ya.
He. He, sonra yetiştik yine he.
Ne yapacağız? Canı sağ olsun.
Oldu. İlker'e bir şey diyor mu buradan?
İlker'i göstersene giderken.
Yer yok.
3'te.
Yer yok.
3'te işbaşı yapıyor.
He he, yer yok, yer. Yer olsa he.
Öyle mi ya? Nereye gidecek ya?
Babasının arabası var.
Ya beni bir daha yorma ya.
He, bilemem ben.
Hakan gider mi?
Evet, bu da yetimin damadı. Gümüşalanların eniştesi oluyor değil mi?
Üç eskiye bir süpürge veriyor.
He, üç eskiye bir süpürge he. Ha, kendini bir tanıt bakayım ha, kendini tanıt bakayım. Kendini tanıt.
Erbaa Çamdibi köyünden.
He, şehri Çağlar.
Şehri Çağlar.
Şimdi yetim Durmuş kim?
Yetim Durmuş'un damadıyım.
Yukarıdan.
He, yukarıdan.
He, nerede buldun yetim Durmuş'un kızını?
Allah ne bileyim, yetim de olmaz, hep bekar kalıyormuş.
Öyle mi?
Ya.
He, o he onu da çektim, onu da. Köyde kimse yok muydu da ta gittin geline dedim. Hiç görmeden gittim diye.
Biz yetim tanımadık da ne oldu?
He, <laughs> öyle. He, tanıdıktan oldu diye. He. Evet Mehmet.
Evet Ragıp abicim, buyur.
He. Yemek var. Evet. Hoş geldiniz. Evet Yurdanur Bey, Allah niyetinizi kabul etsin.
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki?
Ben de teşekkür ederim.
Biz Resul'den çok memnunuz, o da bizden memnun mu ki?
Aleykümselam Ayhan Bey.
Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki.
Çiğnenmem, çiğnenmem ha.
Tekrar Nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki.
Ayhan Bey ne diyor, nasılsın?
Yurdanur Bey'in evladının şeyini
Yemeğine geldin.
kabul etsin, yemeğine geldim.
He.
Ayhan, olsunlar sonra. Aha buradayız, gel, içeri gel.
Ayhan Bey, izleyenlerine bir şey diyor mu köylülerine?
Ne diyeyim ya?
Ben bilemem.
Hepsine çok selamlar.
Oldu, teşekkürler. Hadi şöyle bir girelim.
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki? Biz Resul'den çok memnunuz, o da bizden memnun mu ki? Tekrar nasip eyle ya Rab.
Durmuş Bey afiyet olsun. Genç afiyet olsun. Kimi olsun? He? Öyle mi? Hayırlı işler. Fikri! Ne arıyor? Burhan ne diyorsun Burhan?
İyiyim abi, teşekkür ederim.
Biraderlere bir şey diyor mu buradan?
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki?
Oldu oldu inşallah.
Biz Resul'den çok memnunuz, o da bizden memnun mu ki? Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki. Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki. Doyulur mu Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e?
İyi, hoş geldin, hoş geldin. He, çekiyor, çekiyor. Oldu.
Ashab bile doymamış ki, nasıl doyalım Muhammed'e?
Evet Ünal Bey, ne diyorsun? Yemeğe geldin, arabanı park et bir yere. Oldu. Cevdet Bey sen de hoş geldin.
Doyulur mu Beytullah'a, doyulur mu Resulullah'a? Yalvarıyoruz Allah'a, bir daha gösterir mi ki?
Cümleden afiyet olsun.
Doyulur mu Beytullah'a? Doyulur mu Resulullah'a? Yalvarıyoruz Allah'a. Bir daha gösterir mi ki? Bir daha gösterir mi ki?
Cümleden afiyet olsun.
Anam babam bacılarım, evlat kardeş hacılarım. Anam babam bacılarım, evlat kardeş hacılarım. Hafız müftüm hocalarım, biz Resul'e doymadık ki.
Yerim. Daha kahvaltı da yapmadım ben ha.
Hafız müftüm hocalarım, biz Resul'e doymadık ki.
Evet Faik Bey, siz de hoş geldiniz. Burada mısınız nerede?
Doyulur mu Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e?
Şu an buradasın. Ya. Ama Tokat'ta oturuyorsun yani.
Ashab bile doymamış ki, nasıl doyalım Muhammed'e?
Evet, karışık.
Doyulur mu Beytullah'a, doyulur mu Resulullah'a?
Bir daha iyi, bir daha. Bir tabak daha iyi. Güle güle, güle güle.
Yalvarıyoruz Allah'a, bir daha gösterir mi ki ah?
O kasılığı bilmen lazım.
Doyulur mu Beytullah'a, doyulur mu Resulullah'a? Yalvarıyoruz Allah'a.
Mehmet hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Bir daha gösterir mi ki?
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki? Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki?
Hanife anam burada mı?
Tekrar nasip eyle ya Rab, ben Resul'e doymadım ki.
Tekrar nasip eyle ya Rab, ben Resul'e doymadım ki. Doyulur mu o Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e?
İki kardeşi şöyle bir çekek.
Ashab bile doymamış ki, nasıl doyan Muhammed'e? Doyamadım Beytullah'a, doyamadım Resulullah'a. Yalvarıyorum Allah'a, bir daha gösterir mi ki?
Evet Elmas Hatun, Elmas abla. Hoş geldin. Erbaa'da mısın, İstanbul'da mısın? Köydesin. Kış geldi ya.
Olsun, yakıyorsa da yok.
Ama Erbaa'da şey var.
Olsun.
Doğalgaz var.
Bizim odunumuz daha güzel.
Odun daha güzel. Enişte nerede görükmüyor?
O da kapıya geldiydi, gelmemiş mi?
Gelirken getirmedik ki adamı.
Bana sormadık, o benden önce geldi.
He. Önce mi geldiydi? İyi, o da idare ediyor kediyi.
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki? Biz Resul'den çok memnunuz, o da bizden memnun mu ki? Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki. Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki. Doyulur mu Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e? Ashab bile doymamış ki, nasıl doyalım Muhammed'e? Doyulur mu Beytullah'a, doyulur mu Resulullah'a?
Allah'a, yalvarıyoruz Allah'a, bir daha gösterir mi ki? Doyulur mu Beytullah'a? Doyulur mu Resulullah'a? Yalvarıyoruz Allah'a. Bir daha gösterir mi ki? Bir daha gösterir mi ki?
Evet, yukarı mahalle tayfası geliyor.
Anam babam bacılarım, evlat kardeş hacılarım.
Kameradan kaçıyor. Semra hoş geldin. Ne zaman geldin?
Anam babam bacılarım, evlat kardeş hacılarım, hafız müftüm hocalarım, biz Resul'e doymadık ki.
Vallahi ne yapayım? Hoş geldin. İyiyiz be, ne yapak? Video çekiyor, resim çekiyor. He. He, buradasın şimdi, şimdilik.
Hafta sonuna doğru gitmeyi
He, gidiyor mu? He, oldu.
Oradan da o yana atlarım.
Teşekkürler.
Nasıl emem nasıl?
İdare ediyor ya o da işte.
Allah iyilik versin. Hadi Allah'a emanet.
Amin, amin. Sağ ol.
Ben Resul'den çok memnunum, o da benden memnun mu ki? Biz Resul'den çok memnunuz, o da bizden memnun mu ki? Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki.
Ne oluyor kıza ya?
Tekrar nasip eyle ya Rab, biz Resul'e doymadık ki.
Abla sen niye yemek yemiyorsun ki? Vermediler mi?
Doyulur mu Mahmud'a, doyulur mu o Ahmet'e?
He. Semra. Afiyet olsun.
Ashab bile doymamış ki, nasıl doyalım Muhammed'e?
Çektim çektim.
Doyulur mu Beytullah'a, doyulur mu Resulullah'a? Yalvarıyoruz Allah'a, bir daha gösterir mi?
Doyulur mu Beytullah'a? Doyulur mu Resulullah'a? Yalvarıyoruz Allah'a. Bir daha gösterir mi ki? Bir daha gösterir mi ki?